Dünya borsaları büyümeye yönelik endişelerle tedirgin bir seyir izlerken teknoloji şirketleri yükselişini küçük adımlarla sürdürüyor. Ancak küçük hisse ağırlıklı Russell ve S and P hisselerinin yüzde elli beşi günü kayıpla kapattı. Savaşın yayılacağı korkusunu üzerinden atan petrol piyasası sert satıcılı. Zayıflayan talep ve artan stokların baskısıyla seksen doların altına gerileyen Brent petrolde savaşın başladığı tarihe göre beş dolara yakın bir kayıp söz konusu. Enerji ve rafineri hisseleri en çok kaybedenler arasında yer alıyor. Borsa İstanbul yükselişine küçük adımlarla devam ediyor. Ancak genele yaygın bir yükseliş söz konusu değil. Endeks, gıda perakendesi, sigorta, telekom ve Tüpraş gibi korumacı hisselerle yükselişini sürdürüyor. Banka, demir çelik, otomotiv ve petrokimya gibi döngüsel hisselerse negatif ayrışıyor. Bankalarda son birkaç gündür devam eden satışlarda enflasyon muhasebesine geçiş sürecine bankaların dahil edilmeyeceği endişesi etkili. Net parasal varlığı yüksek olduğu için yüksek enflasyon ortamında karı gerçekte olduğundan daha yüksek görünen bankalar, sigorta şirketleri ve sermaye piyasası şirketleri mevcut uygulamada yüzde otuz gibi yüksek bir kurumlar vergisi ödüyor. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Endeks için destek ve direnç seviyeleri yedi bin sekiz yüz ve yedi bin dokuz yüz. Geri çekilme eğiliminin kırılması için geçilmesi gereken hedefse sekiz bin. Bankalardaki satış eğilimi sürerken sekiz bin direncinin kırılması kısa vadede zor görünüyor. Faaliyet karı beklentinin altında kalan Enka hafif negatif tepki verebilir. Faaliyet karı beklentiye paralel gelen Pegasus'ta ise bir tepki beklemiyoruz. Beklentilere göre daha iyi olan Sabancı Holding'de hafif pozitif tepki bekliyoruz. Yolcu büyümesi güçlü olan Türk Hava Yolları'nda da pozitif tepki öngörüyoruz. Teknik olarak öne çıkardığımız hisseler Alarko, Anadolu Efes, Migros, Petkim ve Türk Telekom. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.